Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine bayağı bir şeyden bahsedeceğiz. İlk önce etkinlik görevinden bahsedeyim. Etkinlik görevi geldi. İlk gün kaçırdıysanız bile çok da bir şey olmaz ama e, görüp oynamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Hatta şöyle direkt gelen kutusundan bahsedeyim. Ee, nerede? Bakayım. Şurada en son gelen şuydu sanırım. Bakalım bu muymuş? Ee, yeni kostüm satışı, kostüm indirimi falan bu değil. En son gelen e, bu da değil. Şu mu olması lazım? Aynen. İttifakta işte çift bağış etkinliği geliyor. Güncelleme öncesi etkinlik görevi geldi. Karakter sıralama etkinliği. I S O sekiz set bonusu değiştirme altın indirme etkinliği geliyor. Bu güzel. Bunu mutlaka yapın. Uru birleştirme yüzde otuz indirimli. Bu da yapılabilir. Uru çıkarma ücreti yüzde elli indirimli ve e, Uru birleştirme şansı arttı tabii ki. Ve Cadılar Bayramı özel enerji ko-, e, güçlendirme puanı dağıtım etkinliği falan filan. Bunlar var. Bunları söyleyeyim. beş bin kristalim yine geldi ve ama bayağı bir harcadım. Bayağı bir harcadım. Yani on iki bin civarı vardı. on iki bin altı yüz civarı vardı. yedi bin, sekiz bine kadar düştü yani. Düşünün. dört bin civarı harcadım ama, ama değdi. Sonunda o kartı çıkaramasam da, bu kartı çıkaramasam da ki bunun için denedim. Full çıkarayım diye. Çıkmadı. Şu anda bir tane <laughs> videoda açayım diyeceğim ama gerek yok. Çıkmıyor. Bu şu anda şans fazla yok. Fazla önermem. Ee, bir tane daha şansımız var açmak için zaten. Burada Shield Archive'den bir tane daha açacağım. Bu bitti sayılır. Yakında biter. Ee, bunu tamamladık. Bunu da artık gönderim görevine her gün salacağım. Bu da büyük ihtimalle düşer. Enerji biriktireceğim. Gönderim görevine salacağım. Bunu bitirdikten sonra bunu da açarız. Buradan inanıyorum ki artık Black Panther gelecek. Ama güzel bir kart elde ettik. Hemen onu göstereceğim. Cable kartını gördüğünüz gibi elde ettik ve ufaktan craftlamaya başladım. Son iki craft'ı kaldı. Eğer ki tüm saldırı gelirse bu kartı takacağım. Çünkü sabitinde tüm saldırı var. Ee, değişim atacağız kartı alt diğerlerine tabii ki. Ee, onu söyleyeyim. Hatta şöyle kartlarımıza gelelim.
Gelelim. Sahip olunan kartlar diyelim. altı yıldız birkaç tane varmış. Şöyle hemen birleştir diyelim. Birkaç tane değişim atalım. Zaten bizim o şeyleri biriktirmemiz zaman alacak. Ee, bu kartın en iyi hali ne? Onu gö-, göstereceğim tabii ki. Şöyle birleştir diyelim. üç tane daha hakkımız var. üç seviye oldu. Tam olarak en iyi hali aslında bu. Enerji saldırısı, fiziksel saldırı, saldırı hızı. Ama seviyesi üç. Bu bize yaramaz. Saldırı hızı yerine, e, daha iyi bir şey gelmiyor. Tam olarak kartın mükemmelliyeti bu. Seviyesi de beş ve üstü olursa tadından yenmez ama üç seviye kartı takmam. Yani şu anda üç seviye kartı takmam. yedi seviye geldi ama, e, güzel bir şey gelmedi. Saldırı falan gelmedi. Bir daha bir değişim atalım bakalım. iki seviye geldi. Yine iki saldırımız geldi. iki saldırı gelsin de saldırı hızı gelmese de olur. Onu söyleyeyim. E, güzel. Bu kart geldi tabii ki biz bunu önce full craftlayacağız. E, altı yıldızını da craftlayacağız. Tüm saldırı gelirse takarım. Loki kartını direkt, e, atarız. Kritik hasar geldi o karta Y P de getirmeye çalışacağım. Kritik orandan kısabiliriz. Tüm saldırıda mavi gelirse mutlaka takacağım ve üç seviye bu kart. E, buradan o karttan güzel bir artışımız olacak. E, tüm saldırımız artacak bayağı. Hem sağ var hem de yukarıdan gelecek. E, burada işte altı, orada on bir on bir falan gelse diyor, diyorum da yani bakacağız. Güzel bir artış olacak. Oradan kartlarımıza bir değişikliğe gideceğiz sonunda. Ve beş tane güzel kartım olacak. E, Black Panther'de zamanı gelince bir tanesinin yerine takmaya çalışırım. Çok iyi gelirse o da yani artık. Bu şekilde bir tabii ki kart koleksiyonumuzu daha tamamladık. Onu da gösterelim. E, kart koleksiyonlarında nerede orası? En sonlarda. Heh. Kaşınmayı yok sayma elde ettik yüzde üç daha. İyi oldu. Black Panther'de gelirse çok iyi olacak. Ve videonun başında gördüğünüz Black Panther güncellemesi geliyor. Film ayın on birindeymiş. Ben yeni fark ettim. Ben aralığın sonunda falan zannediyordum. Artık o kadar uzak kaldık ki çok ara verdiler filmlere. Bayağı ara verdiler. Ben de fazla takip etmiyordum. Ee, güzel filmler geliyor. Ant-Man geliyor. Black Panther geliyor. Ee, Namor'un kategori dördünü gördüğünüz videonun başında. Şuraya da kategori üç gelecek tahminen. Şuraya bir kostüm daha gelecek. Black Panther kostümü gelecek şuraya. Merak etmeyin. Ee, sinerji olacaktır. Aynı Spider-Man gibi, Loki gibi sinerji kostümü olacaktır. Orada sıkıntımız olmasın. Kostüm sayısında bir azalmaya gidebilirim. yirmi bin kristal harcayamayabilirim. E, kart işindeydi. İşte burada ne bileyim işte Scream'i, çığ, çığlığı almayız. Robbie Reyes'i almayız. Ne bileyim e, birkaç kostüm Thanos'u almayız tahminen. E, Adam Warlock'ı büyük ihtimalle almayız. mister Fantastic'i artık almam tahminen. E, Mysterio'yu almam. Çünkü bunların hepsini yok olmaz. E, Shuri'yi mutlaka alırız. Black şey Namor'u mutlaka alırız. E, kategori dörtte artık bir seçim yapacağız duruma göre. Çünkü e, şurası yavaştan dört bin beş bin oluyor. Namor'u kategori üçe basarım tahminen.
üç bin üç yüz civarı olmuş. Ee, ona bir bakacağız. Heh, kristal çekilişimizde bahsedelim hemen. Kristal çekilişi için hızlıca, e, yazın yorumlara. Yorum, e, oyun nickinizi yazın. Başka bir şey yazmanıza gerek yok. Çekilişe katılıyorum yazabilirsiniz. Sıkıntı değil. Video yorum yapın yeterli. E, oyun nickinizi yazın ama. Onun haricinde kazanınca da bana ulaşırsınız. E, bu şekilde iki parça şeklinde dağıtabilirim. Bir partta dağıtabilirim. Emin değilim. E, bu şekilde hepsini sanırım duyurduk. Görevimizi yapmayı unutmuyoruz. Burada üretimden, e, arşivden şu görevi yapın ve premium kartınızı mutlaka alın. Bu yeni oyuncular için çok çok iyi bir şey. Bayağı iyi bir şey. Ve etkinlik dükkanımızdan on tane token geldi. Eğer ki Morgan Le Fay'i almayacaksanız eksiğiniz hangi şeydeyse, malzemedeyse onu alın. Artık bundan alabilirsiniz. Bundan veya bundan. Ben cadı şapkası aldım. E, çünkü gönderim görevine fazla salmıyordum. Siz buradan alırsınız on tane, tamam mı? on tane alabilirsiniz. Bu şekilde başka bir şey gösterecek miyim? Günlük görevimizi yaptık mı? Yaptık. sekiz bin kristalimiz var. beş bin daha gelecek. Ee, on iki bin mi oldu? on üç bin mi oluyor? sekiz bin, beş bin daha, on üç bin, ee, on beş bin, yani yirmi bine yakın bir şey olur yine kristalimiz ama, e, yirmi bine yakın olur. Bundan sonra zaten daha kristal harcamam. O zaman gelince kostüm alırız bayağı. Yani kostümde çok da bir eksiğim yok açıkçası. Yani bana biraz daha C T P lazım. Hani elektriği alsam ne yapacağım mesela yani. Blade'i alsam ne yapacağım? Bunlar bana yaramaz. Bana kim lazım şu anda? Hulk mutlaka lazım. Venom lazım diyebilirim. İşte Iron Man'in şu kostümü lazım. Ee, Şahin gözü alacağız. İşte Hawkeye'yi alacağız. Ee, kadim kişi alınabilir. Yani öyle aman aman işte Rogue belki alınabilir. Yeni kostüm mutlaka gelecektir. Hani daha çok artık kategori dörtlerin kullanmamız gereken kategori üçlerin kostümlerini almam lazım. Mesela Shuri'yi mutlaka alacağız. Namor'u mutlaka alacağız yani. Bunlar garanti. Hulk alınması lazım. yetmiş seviye, hani kategori üç yapacağız. seksen seviye yaparız en kötü. Anladınız mı? O yüzden, e, bunlara da bakacağız. Şu şekilde güzel bir şekilde devam ediyoruz. Ufaktan devam ediyoruz. Video olarak, e, yakında tier listemizi yaparız diye düşünüyorum <laughs> artık. Bayağı bir saldım. E, skor metalarını göstereceğim. Aynen onu göstereyim. Şöyle arenaya geleyim. Her günü tek tek kayıt ettim ne kadar skor attığımı her karakterle. Karakterimin olmadığı günleri de şey yapacağım. O günün metası neyse onu koyacağım. Spoiler vermeyeyim videoya dair. Güzel bir video olacak. Ona bakıp skorcularınızı ayarlayabilirsiniz. Bugün mesela on milyon Loki ile atmışım. Çok böyle kalbur üstü atıyorum. O yüzden çok yüksek çıkmıyor. iki milyona yakında şu takımla attım. Ee, bu şekilde.
Başka da bir şey demeye gerek yok. Ee, güncelleme hakkında çok da konuşmaya gerek yok. Yakında gelecek. Bir hafta sonra gelecek. Ondan sonraki haftada zaten film çıkacak ve ee, güzel bir şekilde filmimizi izleyeceğiz. Gerçekten güzel bir film olacak. Sonunda Namor Marvel sinematik evrenine giriyor. Ee, ilk kez bir mutant, ilk mutant mı olacak evrendeki? Yok. Profesör Xavier'i gördük. Ama bizim evrendeki, bizim evrendeki ilk mutant olacak sanırım. Galiba. Büyük ihtimalle öyle. Şu anda vardıysa da var mıydı? Yoktu sanırım. Hatırlamıyorum. Ama Namor'un gelmesi iyi oldu. En sevdiğimiz iki karaktere kategori dört geldi. Black Bolt'a geldi ve Namor'a geliyor. Yani yine Illuminati'yi yavaş yavaş kategori dört yapmaya devam ediyorlar. Iron Man zaten kategori dörttü. Strange'e de gelir yakında. Öyle öyle devam ederler. Bu videoyu daha fazla uzatmayalım. Ben çekiliş yapmak için bu videoyu yaptım. Hem de e, güncellemeden haber verdim. Etkinlikleri söyledik. E, skill rotasyonları devam edecek. on karakterle bile olsa devam ettireceğim. O seriyi bozmayacağım. E, çünkü karakterlerin rotasyonlarını bilin. Birkaç tane karakterde sıkıntı, bir tane Carnage'da demişsiniz. Kategori üç biraz daha geç iptal edilecek diye. Olabilir ama e, o rotasyonda deneyin bence. Bence deneyin. Ben de şu an yok olsa denerim. Ama deneyip bir görün diye tavsiye edeyim. İyi olabilir, kötü olabilir ama başka rotasyonlar da var. Carnage'da fazla fazla rotasyon var. Emin olabilirsiniz. E, video bu şekildeydi. Daha fazla lafı uzatmayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olup diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.